Sen ne yapıyorsun?
İyi sen ne yapıyorsun? Pamuk Prenses.
Sen ne yapıyorsun?
Evet. İyiyim ben Pamuk Prenses.
Çocuklar babanız sizi bekliyor. Markete gitmeniz lazım.
Hayır.
Anne ben çorabımı giyeyim geliyorum. Ama zaten çorabımı ayarlamış.
Ben de.
Bunu şuraya koy. La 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 la.
Tamam. Ay inanamıyorum oyuncaklar. Oyuncaklara ne oldu böyle büyüdüler bir anda? Aa hareket ediyor.
Ben
Yakup Yamaç. Bade neredesiniz?
mı?
Korkmaya başladım.
Sen kimsin?
Hayır. Gelme üstüme gerçekten korkuyorum.
Ağlarım bitmiş demir adam ne yapacağım?
Hayır ben uçamıyorum.
Ağlarım bitmiş ben ne yapacağım şimdi?
Bu Pamuk Prenses nasıl canlandı böyle?
Ben şimdi
Oyuncaklarınızda sihir vardı.
ben gideceğim.
Yok oldu Yakup Yamaç Bade yok oldu. Neredeler?
Ağlarımı toplayacağım.
Neredesiniz?
Pimi toplayacağım. Biz karnımıza döneceğiz.
Ama
Ne yapacağız? Sen yolunu biliyor musun? Ne yapacağız?
ben zaten
Sen yolunu biliyor musun?
Evet benim bir fikrim var. Bence cadıyı çağıralım. Cadı sizi eski haline döndürebilir büyü yaparak.
Cadı. Gelin el ele düşütün. Cadı. Dur. El, el, onun elini tutsana deliler. Ca.
Gelme!
Cadı.
Gelme!
Cadı.
Beni çağırdınız. Ne istiyorsunuz benden?
Bizi geri eski halimize döndür.
Evet.
Sizi tek bir şartla eski halinize çeviririm.
Şartın ne?
Bir çikolataya büyü yaptım. Onu sakladım. Bulursanız eski halinize dönersiniz. Ben gidiyorum.
Hadi bu.
Cadı nereye gitti acaba? Gene kayboldu. Farkında mısınız?
Evet, onu bulmamız lazım.
Verdiği görevi hemen yapın çocuklar lütfen.
Şuraya gideyim. Cadının evine gideyim.
Bade nereye gidiyorsun?
Ee, bu yere çikolatayı bulmam gerekiyor.
Acaba nerede?
Sandalyenin içine bak bak. Bu da değil. Bunun altına bak. Bu da
Bence şuradaki kutuya bakabilirsin.
Evet, tamam. Bu yası çok dolu.
Sanırım orada değil.
Bunun için buraya bakayım. Sadece burada sörgü var.
Orada da değil. Bulmamız lazım eski haline dönmek için. Cadı evinin içinde mi acaba? Bak. Cadı evi var orada gördün mü?
Hayır, büyük cadının evine şuraya bak. Bu da değil, buraya bak.
Çok ürpertici bunu buraya cadı koymuş sanırım.
Onun evi, evi ama evi değil, oyuncağı anı.
Örümcek adamla demir adam nerede? Demir adam nereye arıyorsun öyle?
Buyurun.
Bence de orada olabilir.
Yok.
Peki bulabilecek misin? Bence şu taraflara da baksan olur.
Ben torbanın içine bakacağım.
Hmm,
Bence de bakmalıyız.
Ee, nerede?
Hemen bulmalıyız. Yoksa böyle kalacaksınız. Ben çocuklarımı geri istiyorum. Tek adam sen burada ne yapıyorsun?
O çikolatayı ayırıyorum.
Bence de onu bulmalısın.
He?
Çocuklarımı geri istiyorum.
Benim size bir şey demem lazım.
Evet.
Bir telefon buldum saat çok az kalmış.
Dakikalarımız, saniyelerimiz var.
Eğer eğer gece 12'de dönüşmezsek sonsuza dek uyuyakalmışız.
Saat 11.30 yarım saatimiz var arkadaşlar. Çabuk el birliğiyle bulalım o çikolatayı.
Hemen bulmamız lazım.
Bu ben de
Nerede bu çikolata nerede? İnşallah gidelim
Ee, ne oldu? Pamuk ya. Orada bir şey buldum.
Ne? Bu ne? Cadıyı düşürmüş elin.
Cadı düşürmüş şömineden.
İçinde ne var?
Şömineden cadı düşürmüş.
Kapat Kapat
İşte hemen yiyelim onu. Ama paketli mi bu?
Ya bu çıkmıyor baba.
Hadi.
Oo çikolatayı buldunuz. Hemen yiyin lütfen.
Bana da.
Gel. Ben de kendim alıyorum bir tane.
Ay inanamıyorum oyuncaklar geldi. Peki bunlar geldiyse çocuklar nerede?
Biz geldik anne. Market, marketteydik.
Neredeydiniz?
Anne ben marketteydik.
Sizi çok merak ettim.
Ne oldu ki?
Oyuncaklar canlandı.
Ne saçmalıyorsun anne ya?
Evet ya. Evet.
Allah Allah.